Son günlerde yaşanan dolar kuru ve Brent petrol fiyatlarındaki artış beraberinde akaryakıt fiyatlarında zam beklentisi getirdi.
Son günlerde benzine yapılan aşırı zamlardan sonra L P G'ye talep çok fazla arttı. Çünkü ortalama yüzde altmışa kadar tasarruf sağlayan bir sistem L P G benzine göre. Bununla birlikte talep arttığı için şu anda randevulu bir şekilde L P G dönüşümü yapıyoruz. İnsanlar ekonomik binmek istiyorlar arabaya. Benzinle binmek yerine L P G ile çok çok ekonomik binmeyi tercih ediyorlar. Şu anda L P G sektörü zirvesini yaşıyor diyebilirim.
Akaryakıt fiyatlarına gelen son zammın ardından benzin fiyatları otuz üç T L'nin üzerine çıkarken motorin fiyatları ise otuz dört T L'yi zorluyor.
Tabii ki her sektörde olduğu gibi L P G sektöründe de Ar Ge'ler sürekli devam etmekte. Sıfır arabalara da hiçbir problem olmadan L P G sistemi takıyoruz ve motoruna da garanti verebiliyoruz. Yani araba L P G kaynaklı bir problem yaşadığı zaman motoru tarafımızca bize vermiş oldukları garanti kapsamında yaptırılabiliyor. Yani ben ilimiz için konuşacak e, olursam e, zaten biliyorsunuz depremden sonra bayağı durağanlaşmıştı. Şu anda yüzde üç yüz arttı diyebilirim.
Hal böyle olunca araçlarına binmekte güçlük yaşayan birçok vatandaşlar çareyi araçlarına L P G taktırmak için sanayinin yolunu tutuyor.
L P G sektöründe çağımızın e, alışveriş siteleri olan internetten birçok malzeme satılmakta. L P G kullanıcıları bu sitelerden malzemeleri alıp YouTube'da izledikleri videolarla kendiler montaj yapmaya kalkıyorlar ve bunun sonunda arabalarda yangınlar, patlamalar oluşabiliyor. İnternet satışlarının bu sektörde kaldırılması bence daha uygun olacaktır. İnsanlarımız gerçekten e, hem vakit geçiririm hem kendi yaparım mantığıyla alıp takmaya çalışıyorlar. Bu da sektörümüzde yangınlara, arabalarda büyük problemlere yol açıyor.
Eski yeni fark etmeksizin birçok vatandaş araçlarına L P G sistemi taktırmak için gün öncesinden randevu almaya başladı.
L P G bakımı zamanında yapılması gereken bir sistemdir. L P G bakımlarını zamanında yaptırıp kontrollerini zamanında yaptıran müşterilerimiz gönül rahatlığıyla binebilirler. Evet, bazen problemler olabiliyor. Bu tamamen merdiven altı bir firmanın yapmış olduğu bakım veya kontrolden kaynaklı olabilir. O yüzden T S L bu işi dört dörtlük yapan firmalarda bakımlarını ve kontrollerini yaptıran müşterilerimiz hiç korkmadan gönül rahatlığıyla araçlarına L P G'li bir şekilde ekonomik olarak binebilirler.